Hayır. Are you okay? Good. Haydi baba, Allah yardımcınız olsun.
Mutluluğa devam. Hadi bakalım inşallah.
Çok seviyorum. Sevdiğimin sırasını Haydi continue. One. King.
Hocam başarılar. Hocam başarılar.
Başarılar.
Başarılar canım.
King. Haydi Bruno, continue baba.
Canım benim bu sefer.
King, King. Haydi Seko.
Bismillah.
Yürü bismillah.
Başarılar. Başarılar. Başarılar.
Allah yardımcınız olsun.
Başarılar.
Allah yardımcınız olsun.
Başarılar.
Allah yardımcınız olsun.
Başarılar.
Allah yardımcınız olsun.
Hocam hayırlı haberler inşallah.
Allah yardımcınız olsun.
Başarılar.
Allah yardımcınız olsun.
Abi başarılar.
Allah yardımcınız olsun.
Tamam. Tamam mı?
Allah yardımcınız olsun.
Allah Allah. Hocam başarılar hocam. Allah, Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hocam başarılar.
Hocam başarılar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hocam başarılar. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Adamları rahat bırakın da.
Sadece öne doğru tek hareket. Gidiyor. Al geriye. Tek güven. Hareket değil. Hareket değil. Hop hop hop. Tek kol. Hop. Hop. Gel. Biraz gel. Tek kol, tek kol, tek kol.
Hata yapmaktan korkmayalım.
N'ayez pas peur de faire des erreurs.
Biz çok iyi takımız. Eşleşmeler burada, duran toplar burada.
Bir daha son kez.
Beyler duran
Geniş.
Hem hem korner.
Les on va lever les deux mains.
Biri eşinden, biri çoluğundan, çocuğundan.
Certains de cette femme, certains de manière.
Herkes yüzde beş biraz daha performans arttırırsa bir kişi fazla olur.
Tout le monde. Si vous augmentez votre performance de cinq pour cent, on sera un joueur en plus.
Nedir bu kulübün sloganı? Asla vazgeçme.
C'est quoi le slogan de cette équipe? N'abandonne jamais.
Ne güzel bir slogan.
C'est un très bon terrain.
Geleceğiz Allah nasip.
Slogan.
Birey olarak, karakter olarak sahada kimsenin vazgeçtiğini görmek istemiyorum.
Individuellement, au niveau du caractère, je veux voir personne abandonner son terrain.
Siz büyük karaktersiniz ama rahat.
Vous, vous êtes des grands caractères.
Bakın kontrolsüz güç güç değildir.
Regardez, une force sans contrôle, c'est pas une force.
Bilinçli oynarsan, bilinçli hareket edersen rakipten kalite.
Si vous jouez avec votre tête, si vous jouez comme ça, vous aurez montré la qualité.
O kaliteyi de yansıtabilecek potansiyeliniz var.
Et vous avez le potentiel de montrer cette qualité.
Herkes şu camia, şu kenetlenmeyi saha içi, saha dışı gösterdiğimiz sürece bu işin üstesinden geleceğiz Allah nasip ederse.
Tout le monde, faut qu'on soit unis comme ça. Tant qu'on le montre à l'intérieur du terrain, à l'extérieur du terrain, on va surpasser tout le monde.
Ben size güveniyorum.
Moi, je vous fais confiance.
Mücadele edin, gerisini bırakın bana gelin.
Battez-vous. Le reste, laissez-le moi.
Ama mücadele etmeden, saha içerisi son dakikaya kadar gayret göstermeden sizi o şeyi istemiyorum.
Mais sans vous battre, à l'intérieur du terrain, si vous vous battez pas jusqu'à la dernière minute, je veux pas de ça.
Dolayısıyla herkes sonuna kadar mücadele etsin.
C'est pour ça que tout le monde va se battre jusqu'à la fin.
Şu üç puanı alıp gelelim buraya.
On prend les trois points, on revient.
Hep beraber sevinelim aslında.
Iğdır Futbol Kulübümüz. dört Cengiz Demir, beş Görkem Sağlam.
İşte ilk düdük. Zorlu maç başlıyor. Güray aldı yerden, harika top, şut geldi. Harika bir bitiriş. Öne geçiyor yedinci dakikada Iğdır Futbol Kulübü. Yuvarladı Güray. Güray yaptı ortayı, kaleci tereddüt etti. Arkaya gelişine vuruş. Harika bir bitiriş. yirmi dördüncü dakika.
Çek, aferin aslanım. Çok iyi.
Üçlü oynuyorlar.
Dans le marquage aussi.
Doğan, Gökçen, e, Oğuz.
Ils jouent à trois.
O adam paylaşımını iyi yapmamız lazım.
Les trois milieux, le marquage, je dois bien le faire.
Bakın futbolda bazen sezgiler önemli, sezgiler.
Dans le foot, parfois les intuitions.
Bravo aslanlarım. Hadi kırk beş dakika. Haydi.
Yakaladığımız pozisyonları atalım beyler, atalım.
Les positions qu'on a, les gars, on marque.
Gevşekmeyin. Üçü bulalım.
Sonra kötü, evet, kötü başladı, sonra iyi düzeldi.
Voilà.
Savunmanın arkasında büyük boşluk Ahmet aldı. Karşı karşıya yerden top ağlarda. Offside. Fark ikiye çıkıyor. Karşı atak. Attı topu, gidiyor Fofana. Morike Fofana ayakta kaldı. Fofana pası verdi Koita. Maçı bitiriyor. Orada faul ile maruz kaldı ama düşmedi. Devam etti. Gitti golü attırdı ve son düdük geliyor.
Vallahi yalancı. Vallahi yalancı. No, no.
Bu yol şampiyonluğun en kutlu yolu. Bir can kattı, canından bir Artık umutlar bizim hedefler büyük. Bir can kattı, canından bir Artık umutlar bizim hedefler büyük. Tek yumruk tek bilek bir olacağız. Şampiyon olacağız.
Tek yumruk tek bilek bir olacağız. Iğdır'dan Türkiye'ye güç katacağız.
Bravo beyler!
Sadece dikkatimi çeken dördüncü golden sonraki görüntü. Bak o görüntü şampiyonlukları getirir. Bir maç kazandık ama hiçbir şey kazanmadık daha. Sadece üç puan. Daha çok yolumuz var. Taraftara da aynısını söyledim. Maçında hatalarımız var mı? Var. Ama coşkuyla bu takımı daha iyi yerlere getireceğiz. Bu takımda çok karakterli oyuncu var. Yarın sabah toplantımızda analizimizi yapacağız. Daha çok yol alacağız.